E, bu oturumun son konuşmacısı e, Dumlupınar Üniversitesi'nde e, yardımcı doçent doktor Ahmet Türkan Bey. E, Abdülaziz döneminde Osmanlı Papalık ilişkileri üzerinde duracak. E, arkadaşlarımızın e, sabrını biraz daha zorlayarak son bir beş on dakikalarını rica ediyoruz. Ahmet Bey, buyurun efendim.
Ee, Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi saygılı muhabbetle selamlıyorum.
Biraz kısa da tutarak beş dakikada özetlerseniz memnun oluruz efendim.
Herhalde benim sorum da Nihat Hocam gibi olacak, ee, yarım kalacak gibi. Hocam bir saniye şunu özür dilerim. Abdülaziz'in resmini masa üstünde bulmuştum. E, telif hakkı arkadaşımdır, o yüzden kusura bakmasın koydum. E, şimdi iki bin on üç yılının başında e, televizyonlara son dakika bir haber gelmişti. Papa istifa etti diye. Gündem o son dakika haberiyle neredeyse bir, bir buçuk ay böyle bir çalkalandı. Hatta iki bin yedi yılında e, Papa on altıncı Benedikt'in Türkiye'ye gelmesi ve buradaki devlet yetkilileri görüşmesi, hatta Rum Patriği görüşmesi bile o kadar gündem yapmamıştı. E, bu tebliğimize Osmanlı Papalık ilişkilerinden Sultan Abdülaziz döneminde ne gibi şeyler oldu, bu kısmı irdelemeye çalışacağız. Osmanlı Papalık ilişkilerini, yani ilk e, ilişkiler denildiği zaman farklı görüşler var. İşte Orhan Bey zamanı gibi işte Osmanlı fetihleri sonucu Latin toplumuyla e, karşılaşma veya da Fatih sonrası efendim Cem Sultan gibi, ama esas diplomatik biraz daha yakın ilişki Tanzimat sonrası. bin sekiz yüz kırk yedi yıllara geleceğiz. Ve kırk altı yılında Avusturya elçisi e, Viyana'da Papa dokuzuncu Pius, e, bin sekiz yüz kırk altı yetmiş sekiz yılları arasında papalık görevi bulundu. dokuzuncu Pius tahta çıktıktan sonra papalıkta bir tören vardır. Yani teşrifat töreni. Orada Osmanlı elçisi hazır bulunur. Buna papalık çok sevinir. Ve bir sonraki yıl Şekip Efendi Roma'ya gönderilir. Şekip Efendi beraberinde Sultan Abdülmecid'in bir mektubunu da getirmiştir. Mektubun içeriğinde işte Sultan Abdülmecid'in kendi toprakları, Osmanlı toprakları içerisindeki farklı milletlerin Müslümanlarla eşit olduğu, onların bir baba şefkati gibi gözetildiği niteliğinde bir mektup verir. Ve bir sonraki yıl bu gelişmeler devam ederken bin sekiz yüz kırk sekizde Sayda Piskoposu Ferrieri, Innocenzo Ferrieri İstanbul'a gelir. Hatta Ferrieri'nin gelişinde İstanbul'da basılan birçok gazete on gün öncesinde haber verir. Çünkü gemiyle uzun süre e, ve yolda bir sıkıntı olmuştur, e, fırtına yakalanmıştır gemi. Ve Ferrieri'nin gündeminde dört madde var. Birincisi Kudüs Latin Kilisesi.
Haçlı seferlerinde kurulan Kudüs Latin Kilisesi on üçüncü yüzyıldan beri orada bir patrik yok. Ve onun kuruluşu, Papalık çok sevinir. bin sekiz yüz kırk sekizde bu patriklik kurulur. Kudüs Latin Kilisesi. Ve hala devam ediyordur bu kilise. Ve bunun kuruluşuyla ilgili maddeler sıralanır. İşte e, patriği Papa tayin edecek, işte yarısı Osmanlı, yarısı ecnebi gibi e, maddeler devam eder. İkinci gündemi ise Ferrieri'nin İstanbul'da bir Papa vekilliği makamının tahdis edilmesi. Yani Papa Osmanlı ilişkilerini e, Fransız aracılığıyla yine devam edecek ama yarı bir resmi ilişki devam ediyor burada. Fransız aracılığıyla bin beş yüz otuz beşteki anlaşmalara başlayan, bin yedi yüz kırktaki kapitülasyona sürekli hale gelen Fransız hegemonyası altında devam ediyor. Bu aslında Papalık da bundan rahatsız, Osmanlı da bundan rahatsız. Çünkü için içine şöyle bir şey var. Ee, yani davul benim boynumda, tokmak başkasının elinde. Bir Katolik tebaa var, ortada kalmış bir Ortodoks Ermeni gibi, Rum gibi, Yahudi gibi değil. Yani çünkü bunların bir Katolik olma hasebiyle bir ruhani ayini var, onu da Papa yapıyor. Buradaki hukuksal sınır ne olacak? İstanbul Patrik Vekilliği olarak atanan kişiye şöyle bir ibare eklenir. Arşiv belgelerinde bunu temayüz etmiştir bu şekilde. Kesinlikle Katolik tebaanın içerisine karışmayacak. Sadece yapılacak şey Papa'nın ruhani ayini ile ilgili meseleleri bildirecek. Doğu Kiliselerinde şöyle bir şey vardır. Doğu Kiliseleri kadimden beri getirdikleri gelenekleri devam ettirirler. Yani onların kiliseyle ilgili takvimlerinde, bayramlarında, perhizlerinde Katoliktirler ama bir Latin değildir onlar. Bir Süryani, bir Keldani, bir Melkit, bir Maruni, bunların farklı gelenekleri vardır. Hatta öyle de belgeler, kadimden beri getirdikleri gelenekler. <clears throat> Ve bu hususta elçiye belirtildikten sonra diğer bir husus var, Katolik Ermeni meselesi. Esas problem burada zaten. Katolik Ermeniler iki gruba ayrılıyor. Birisi Osmanlı tektir bu. Ruhani patrik, cismani patrik. Başka böyle bir grup yok Osmanlı camiasında. Çünkü şöyle bir durum ortaya çıkmış. Cismani patrik onların belgeleriyle ilgilenecek, ruhani patrik de onların diğer takdisiyle ilgilenecek. Ama sıkıntı şurada, ruhani patrik kisvesi altında cismani patrik bastırılıyor. Sıkıntı burada başlıyor zaten. Şimdi Osmanlı diyor ki ben beratı verdiysem, patrik yetkiliyse bunda, bunu kim seçecek? Ermeni Katolik Meclisi seçecek. Ama sıkıntı şurada devam ediyor. Ruhani patrik el altından güçlendiriliyor. Nasıl güçlendiriyorlar? Piskopos atamaları papalık tarafından yapıyorlar ve patrik kim seçecek? Piskopos seçecek.
Kaymak Patriği seçecek kaymakam değiştiriliyor. Ve bin sekiz yüz altmış dört yıllarına gelindiğinde işte esas problem burada başlıyor. Papalık Avrupa'da bir sıkıntı yaşıyor. Fransız ihtilalinden ve bireyselleşme, nihilist hareketleri ve yeni bir ortaya çıkan masonik hareketler papalığı zayıflatıyor. Bunun berisinde de Fransız ne kadar korusa da papayı zaman zaman da sürgüne gönderiyor Fransız ihtilali sonucunda. Hatta bin sekiz yüz bir yılında Papalık Konkordato imzalamak zorunda kalıyor ki Papalık Fransa'daki büyüklüğünden vazgeçiyor. Çok ağır geliyor. Hatta kardinallerin çoğu buna itiraz etmiştir. Yapamazsın böyle bir şey diye. Ama bir, bir şekilde Papa bakıyor ki en artık e, olumlu çözüm bu. Ve Papa dokuzuncu Pius diyor ki Katolik Kilisesi ne kadar güçlenirse Doğu Kilisesi birleşim o kadar sağlanacak. Burada bir noktayı daha unuttum. Ferrieri o çantasında bir gündem daha vardı. İstanbul Rum Patriğine bir gündem getirdi. Birleşelim. Rum Patriği çok kızdı. Çünkü Papalık Doğu'ya misyonerler gönderiyordu. Ve şöyle diyor Rum Patriği. Melkit Patriği de yanına alıyor diğer Doğu Ortodoks Patriklerini. on beş madde bir reddiye yazıyor. Papa diyor, Doğu'daki Ortodokslar uğraşacağına gitsin Avrupa'daki dinsizler uğraşsın diyor. Yani çok <laughs> ağır bir ifade. Reddiye karşı bir reddiyedir bu. Şimdi bin sekiz yüz altmış yedi yılında Papa bu minvalde giderken Avrupa'daki bu kaybettiği gücü merkezileşmeye çalışıyor. Merkezileşmenin amacı şu: Doğu'daki bu kiliseleri Keldani gibi, Süryani gibi, Melkit gibi, Katolik Ermeni gibi, Katolik olmakla beraber kendi yapılarını özel olan, otonom olan bu kiliseleri kendi çerçevesine almaya çalışıyor, şemsiyesi altına. Ve bin sekiz yüz altmış yedi yılında bir genelge yayınlar, Reversorus Nizamnamesi. İşte burada film kopar. Reversorus Nizamnamesi, doğudaki Ortodoks kiliseleri hükümden ortadan kaldıran maddeler var. Şöyle ki, Keldani, Süryani, Katolik Ermeni ve Maruni gibi doğulu patrikler Roma'nın onayını alıncaya kadar hiçbir yetki sahibi olamayacaklardır. Patrikler Latin piskoposları gibi beş yılda bir papayı Roma'da ziyaret edecek ve yaşanan gelişmelere dair ona bir rapor sunacaktır. Herhangi bir patriklik makamı boşaltıldığında yeni patrik seçilmek isteyen...
Hocam duyuyoruz.
Tamam, sıkıntı yok hocam. Ben biraz daha volümü arttırayım hocam.
Özet yaparsak Ahmet Bey lütfen.
Evet.
Hoca duyuyorlar.
Hocam tamam o zaman.
Bir sonraki.
Baş, Sayın Başkanım ne kadar zaman var?
Bir iki dakika içerisinde toplarsak iyi olur sanki.
Eyvallah.
Bir özet yapalım lütfen.
Tamam. Bu e, cemaat arasında sıkıntılara yol açar. Papa e, üç yüz elli bin Katolik kaybet, kaybetme riskiyle karşılaşır. Önce İstanbul Vekili Holeyim, ardından da Kardinal Franchi, arşiv belgelerinde fevkalade sefir ünvanıyla geçen Franchi İstanbul'a gönderir, gönderir ve olayları çözmeye çalışır. Fakat Franchi'nin işe el atması işi daha da çok karıştırır. Çünkü Rusya'da Eçmiyazin'e piskopos gönderir Celalyan'ı, der ki burası Papa müdahalesi, ben de müdahale ederim. Ve apar topar gider. Bu arada Vatikan Konsili meydana gelmiştir. Burada Ali Paşa'nın çok güzel bir papalar reddiyesi var. Bu olaylara gidiyor ki Ali Paşa, Katolik dinine Papa'nın hata yapmaması gibi yeni bir inanç koymak için ruhani bir genel meclis üyeleri arasında bulunan Fransa ve bütün Hristiyanlık aleminin en muktedir piskoposları bu inancı reddediyorlar. Katolik bir devlet olan İtalya, papalık hükümetini zapt ediyor. Avusturya papalık makamıyla yapmış olduğu mukaveleyi feshediyor. İspanya ruhban heyetine ait araziyi mir'i emlakına dahil ediyor. Katolik hükümetlerce bile tanımlanmayan, tanınmayan bir makamın gayrimeşru müdahalesini yalnız bir Müslümanlar kabul edersek çok garip olur. Başkanım burada bir anekdot daha hemen bitireceğim başkanım. Şimdi Papa'nın bu birinci Vatikan Konsülü bir iki cümleyle.
Bir iki cümleyle lütfen. Bir iki cümleyle lütfen.
İstanbul'da da e, bu tartışma var. Özellikle birinci Vatikan Konsülü e, kavga çıkartıyor. Mesela Ceride Havadis'te geçen bir küçük bir yer. Papa ve Roma meselesine dair Galata'da geçen hafta sekiz on Fransız ve o kadar da İtalyan arasında tartışma çıkmıştır. İki tarafta birbirine vurmaya çalışırken İngiliz beylik gemisi taifelerinden olup o arada yolda geçmekte olan dört İngiliz tartışmayı görüp aralarını düzeltmek isteyerek aralarına sokulup meramlarını anlatmak istedikleri İtalyanlar tarafından öyle vazifelerin haricinde olan işe İngilizlerin karışmamaları ve bu kavgayı engellemeye salahiyetleri olmadığı belirtilmiştir. Ve İngiliz'i dövmüşler. Yani bu Papa yanılması bizim... Başkanım sonuncu okuyup bitiriyorum.
Ahmet Bey yeterlidir sanırım. Sonuç anlaşıldı. Yok.
Sadece bir cümle bitiriyorum.
Bir cümle lütfen.
Heh. Sonuçta Papa dokuzuncu Pius'un Doğu kiliselerini sıkı bir disipline Vatikan'a bağlamaya çalışması hem Katolik cemaat arası gruplaşmaya olmuş hem de Sultan Abdülmecit döneminde başlayan iyimser politikaları sona erdirmiştir. Veya da ara vermiştir.
Biz de Ahmet